Kalksana kalk hadi bak birileri geliyor kalk.
Hey, hey!
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Nereye saklanacağız?
Hey, çekil!
Böyle kımıldamadan duralım. Belki bizi heykel sanır.
İyi ama benden de heykel olmaz ki.
Canım.
Bari yere serilmiş buz gibi durayım. Hop.
Üşüdüm. Üşüdüm. Benim canım üşüdüm. Kürkünü giy. Dondum. Popişim dondu. Ay, ay benim canım kürkünü giy. Bu aslan heykeli de gerçek gibi. Ay. Uf, dondum. Ay. Ah. İşte bir kürk. O kadar çok söyledim ki hayallerim gerçek oldu. Şimdi ısınabilirim işte. Oh, sıcak oldu. Oh.
Ee, ne yapıyorsun be? Be!
Anneciğim, kürk dirildi. Çok tırsıyorum ben. Şimdi de heykel dirildi. Ne oluyor burada? Kurtarın beni! Kurtarın beni anneciğim! Anneciğim kurtarın beni!
Ee, ne yapıyorsun ya?
Buzlar Kraliçesi'ne görünmeden bu işi nasıl halledeceğiz?
Çok dikkatli olmalıyız. Hadi yürüyün.
Ay.
İşte Nana. Nana bulduk seni.
Dur bakalım dünyalı. Bekle biraz.
Ama o Nana.
Tamam ama acele etme.
Ay bunun için mi kendimizi bu kadar tehlikeye attık?
Hayır, elektrikle kaplı.
Sizce yaşıyor mu? Nana.
Hadi yakalamadan gidelim buradan. Onu kurtarmamıza imkan yok, görmüyor musunuz?
Nana'yı kurtarmadan hiçbir yere gitmiyorum.
O halde ben de yalnız dönerim.
Nasıl döneceksin? Kutsal çubuk onda.
Anlaşıldı, iş başa düştü. Elektrik bize zarar vermeden ona nasıl ulaşırız? Hmm. Tabii ki böyle. Hadi ne bekliyorsun, yakalanmamız mı?
Dikkat et küçük kız.
Hemen İlayda'yı bulmalıyım. Ay, ah. Ay. Merhaba cici köpek.
Nana.
Onun için yapacak bir şey yok işte. Hadi gidelim.
Hayır. Nana. Nana ne olur. Nana beni duyuyor musun Nana?
Hadi gidelim buradan. Hepimizin başı derde girecek yoksa.
Hadi sene.
Nana Nana ne olur sensiz yapamayız Nana. Nana donmuş olamazsın. Nana lütfen. Nana. Nana. Nana kurtuldum.
Öpüşüp koklaşmayı bırakın da çabuk olun.
Onlar da kim böyle?
Uzun hikaye anlatırım.
Hadi gidelim. Hadi. Ah! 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 Dikkat et canım. Ah! Ah! Oh, çok
Nana.
Hadi gidelim artık.
Nasıl? Sıcak sıcak iyi geldi değil mi?
Sağ ol Makbuş. Şimdi eğitim sınıfına dönmem lazım.
Aman kızım, ders biter bitmez gel. Hakan'dan laf işitmeyelim. Bak sonra nasıl üzülüyorsun.
Tamam tamam. Aa, gitmeden şu sofrayı halledeyim. Benimle uğraşmaktan hiçbir şey yapamadın.
Ah. Ah.
<laughs> Görüşürüz.
Masaları kontrol edin. Hadi.
Afiyet olsun hanımlar.
Sözünü tut artık.
Peki.
Petek, şunlara baksana.
Şu kuzen de amma hızlı çıktı ya. Bu gidişle okulda bize kız kalmayacak.
Üf, Peteğe bulaşmasın da ne yaparsa yapsın.
Ya
Kolamız bitti, görmüyor musun?
İnsanlara hep böyle kaba mı davranırsın?
Hak edenlere.
Hiç yakıştıramadım.
Oh!
En sevdiğim şarkı zaten.
Sen ne yapıyordun? Git servis yap şuralara bak. Bak oradakilere de bak. Çabuk.
Yani sen yani şimdi benim babamın amcasının çocuğu musun?
Tam da öyle.
İyi bari, o kadar yakın akraba sayılmazmışız. Onu hala dövebilirim.
Emre saçmalama.
Sen de bu tarafa gelsene.
Tamam. Biliyor musun? Selim bizim Emre'lerin kuzeni çıktı.
Ee?
Esi var mı? Biz her akşam oradayız. Eskiden annem onların babasının nişanlıydı. Sonra ayrıldılar. Ama bence yine barışacaklar, bundan eminim. Yani Selim onlara gittiğinde biz de gidebiliriz.
Öyle mi?
Evet. Yani beni de grubumuza alırsanız istediğiniz zaman onların evinde Selim falan hep beraber takılabiliriz.
Neydi senin adın?
Özge.
Bak Özge. Bundan sonra Selim'in attığı her adımdan haberim olacak. Tamam mı?
Hı hı.
Emre ya bu kadar yeter bence. Yoksa gerçekten başın çok fena derde girecek.
Ya yok oğlum ya, bir şey olmaz. Ne güzel eğleniyoruz işte. Sen şu patlayan şekerleri ver bana.
Veririm ama gerisine karışmam.
Tamam tamam. Yağmur, Hulusi gelsenize.
Ne var?
Gamze sen de gel. Ama size şeker ikram edeyim.
Sallama, bu numaraları yemezler.
Allah bilir içlerinde ne vardır.
Ya aşk olsun, siz de bir tuhafsınız yani. Normal şeker bunlar. Bakın. Hmm, hmm, hmm.
Ben alayım bir tane. Bir şey olsaydı kendisi yemezdi değil mi?
Doğru söylüyorsun. Aa, Emre ya.
Ne ya?
Ya Emre ya.
Emre var ya. Ya ne Emre ya? Bunu çok iyi düşündün.
Ne demek boncuğum? Yaptıkları yanında kalmayacaktı herhalde.
Sizce bu ceza biraz ağır olmayacak mı?
Onun yaptıklarını unuttun galiba. İyi bir ceza vermezsek aklı başına gelmeyecek.
Maalesef ben de Özge gibi düşünüyorum Gamze. Çünkü çok ileri gitti. Hele evde yaptıklarını bir bilseniz dırırt falan. Çok eğleniyordu ya.
Biraz da biz eğlenelim canım.
Yani.
Doğru söylüyorsun Hulusi.
Heh, geldin mi Selma?
Ağam kurban olayım. Hemen bitirelim şu işi. Beni pek ortalarda görünmemem gerek biliyorsun mu?
Tamam tamam. Telefonda dediklerimi bir gece anladın mı?
Anladım ağam, merak etme sen.
Hadi şimdi saklanalım.
Haydi gençlik.
Sık.
Kızlar alın alın çabuk.
Alın alın. Siz de
Önce ben sana göz yaşı yapayım. Bak bakalım geliyorlar mı?
Tamam. Tamam geliyorlar.
Ne oldu? Ya neden ağlıyorsunuz?
Bir de soruyor musun? Senin yüzünden neler oldu biliyor musun?
Ne oldu ya, söylesenize.
Ra, ra, Ramo.
Ne olmuş Ramo'ya?
Ne olacak? Ramo şu an senin yüzünden hastanede. Durumu çok kötüymüş.
Hastanede mi? İyi de ben ne yaptım?
Daha ne yapacaksın? Yılanla onu korkuttun ya, ödü kopmuş.
Ödü mü kopmuş?
Yani öyle korkmuş ki dili tutulmuş.
Başım belada Emre.
Sınıftan dışarı kaçarken yere düşmüş. Kafası yarılmış.
Evet.
İyi ama ben bir şey görmedim.
Görmezsin tabii. Sen de o sırada yere düşmüştün. Ama gülmekten.
Ama ben sadece şaka yapmıştım.
Şakaymış. Ramo çok kötü durumda. Yandın sen Emre.
Ama ben...
İşte burada polis memuru beyefendi. Tutuklayın bu suçluyu.
Gel bakalım.
Hayır, ben bir şey yapmadım. Sadece şakaydı. Ya vallahi şaka yaptım ya.
Hadi oradan, hadi buradan, hadi şuradan. Sen nasıl bir tane bir çocuksun ya? Dua et, Ramo ağama bir şey olmasın. Yemin ediyorum hapislerde çürürsün o zaman ha.
Seni tutukluyorum.
Ya ne olur beni götürmeyin. Ben bir şey yapmadım. O benim arkadaşım ya. Ne olur bırakın. Bir şey söylesenize arkadaşlar. Şaka yaptığımı söylesenize.
Bak seni protesto ediyorlar. Yürü, çık, çık.
Yürü bakalım.
Ya bırakın beni.
Çık dışarı.
Ben bir şey yapmadım.
Yürü.
Bırakın.
Geç şuraya geç. Hadi buradan.
Yürü.
Ya bırakın. Öğretmenim beni götürüyorlar ya. Ne olur bir şeyler yapın.
Ah çocuğum, ne yazık ki elimden hiçbir şey gelmez. Keşke seni uyardığımda bana kulak assaydın. Hukuka saygı göstermelisin.
Ya avukatımı istiyorum. Nana, Nana seni Allah gönderdi. Ya ben sadece küçük bir şaka yapmıştım ya. Ya ne olur beni anlamıyorlar. Bir şeyler yap. Ya Nana beni duymuyor musun? Ya bari bana bir avukat bul.
Küçük bir çocuk. Enerjisi hiçbir işe yaramaz.
Ya şimdi nana bacım, ee, o bir suçlu biliyorsun. Bize engel olmaya kalkma, anladın mı beni?
Ha?
Dur bakayım, dur.
Bir dakika gelsene.
Ben mi?
Hmm, ya Nana ne olur ona benim suçlu olduğumu söyle.
Ne oldu bacım, bir şey mi söyleyeceksin? Ha?
Nana! Aman Allah'ım. Bu da ne böyle?
Neredesin sen? Gel buraya bakayım, hadi.
Daha fazla enerji bulmalıyım.
Yok, cevap vermiyor.
Allah Allah, nerede bu kız?
Bilmiyorum.
Ay haber var mı?
Yok.
Ya durun bakalım, telaş etmeyelim hemen. Belki de başını dinlemeye ihtiyacı vardır. Gece eve gelir nasılsa. Hı.
Çıkalım hadi o zaman.
Alayım.
Tut tut al.
Hadi.
Hoş geldin.
Merhaba. Simge yok mu?
Yo.
Hoş geldin babacığım.
Merhaba.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk.
Siz işten beraber çıkmadınız mı evladım?
Yok, o biraz erken çıkmış. Herhalde eve gitmiştir. Bugünlerde sinirleri çok bozuk.
Evet, gerçekten de öyle. En iyisi birazcık yalnız bırakmak.
Emin misin?
Evet, annem sinirli olunca sürekli yalnız kalmak ister.
E çocuklar, nasıl geçti gününüz bakalım?
Güzel.
Annemden haber yok mu?
Evi aradım şimdi, cevap vermiyor.
Allah Allah, başına bir şey gelmiş olmasın.
Yok canım, bir arkadaşına falan gitmiştir. Ya hadi biz yemeğimizi yiyelim bari.
Hemen hazırlayayım evladım.
Ha Makbuş, Nana nerede bu arada?
Yukarıda, çocukların odasında. Hadi evladım, yemek hazır.
Ben çocukları bir çağırıp geleyim.
Hadi gel kızım, buyur.
Ya annem ne zaman gelecek?
Gelir kızım, merak etme. Birazdan gelir. Hadi bakayım, gel yavrum.
Hakan neden beni dinlemiyorsun? Bu gördüklerim gerçekten rüya değildi.
Simge saçmalama Allah aşkına. Ne dediğinin farkında mısın sen?
Ne yani, bana inanmıyor musun Hakan ya?
E nasıl inanayım?
Ne oldu anne?
Ah kızım, beni uzaylılar kaçırdı. Nana da onların casusu.
Anne iyi misin sen?
Buna çocuklar bile inanmaz Simge. Rica ederim kes artık.
Anne benim çok uykum geldi. Hadi gidelim.
Ay neden kimse beni dinlemiyor ya? Vallahi delireceğim şimdi.
Bence delirmişsin bile.
Hakan, ben ne dediğimi biliyorum. Kaçırıldım diyorum sana. Nana da uzaylı bir ajan.
Simge, iki saat kapıyı çaldım. İçeride uyuyordun işte bal gibi. Sen açmadın mı kapıyı bana?
Evet ama şey, bak şimdi iş yerinde temizlikçi bir kadın var. Şakire teyze.
Hı. Hı.
Bana bir ot kaynattı. Ondan sonra da kendimi böyle uzaylıların arasında buldum.
Ee, bilmediğin şeyleri içersen böyle kabuslar görürsün işte.
Ama gerçek gibiydi.
Demek uzaylılara. Nana da onların ajanı, öyle mi? Bir uzaylı yapmadığın kalmıştı kızı.
Ya Hakan ya, dalga geçmesene.
Kulina.
Kulina.
Ay, ay bir rahat huzur yok. Başımı alıp başka gezegene taşınacağım. O olacak vallahi.
Kulina.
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 Aha, olamaz. Nana yine yaşlanmış.
Kulina.
Ay Şoker kızın saatini iyice bozdu herhalde. Of.
Duymuyor musun bizi Kulina?
Hadi anne gidelim artık.
Bir dakika, bir dakika. Nana nerede?
Simge yeter artık, uğraşma şu kızla.
Yukarıda değil mi?
Evet.
Simge.
Ya sadece görmek istiyorum ben onu Hakan, o kadar. Aa.
Bu rüyanın etkisinden kurtulmazsan bozuşacağız ona göre. Simge.
Kulina bizi duydu mu sizce?
Umarım. Biraz daha bağıralım mı?
Yok, bu saatte rahatsız etmeyelim isterseniz. Sabah çağırırız.
Hemşire, benim canım portakal istiyor. Hadi git soy.
Hayda.
Ay ne var canım?
Ay.
Of, eyvah.
Hadi çocuklar hadi. Hadi çocuklar kaldıralım. Hadi.
Aa, kadın çekiştirme, benim tansiyonum var.
dur, Dur.
Ya.
Ne yapacağız?
Dur, gel gel. Ay ne yapacağız şimdi?
Ee, Ya,
Nereye saklayalım?
Simge lütfen. Kıza güldüreceksin bak kendini.
Hiç de değil.
Komik duruma düşüyorsun hadi ama.
Aptal bir köylü kızına mı komik duruma düşeceğim? Aslında bence o bir uzaylı ama sen bana inanmıyorsun. Çekil.
Simge senin sinirlerin gerçekten bozulmuş.
Öf.
Ne yapacağız biz?
Simge geldi.
Nana nerede?
Ne yapacaksın kızım Nana'yı?
Bir şey yapmayacağım. Sadece görmek istiyorum o kadar. Yoksa bizden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok evladım, ne saklayalım?
Çocuklar, peki siz?
Hayır, hayır.
Ama siz onun işbirlikçisisiniz, öyle değil mi?
Anlamadım.
Tabii, işinize gelmeyince anlamazsınız.
Simge, rica ederim ama.
Babacığım, Simge ablanın nesi var?
Şey çocuklar, Nana sizin yanınızda değil miydi?
E buradaydı tabii.
Peki şimdi nerede? Yok olup uzaya mı uçtu yoksa? Hı?
Uzaya mı?
E, yoksa burada mı?
Hava çok güzelmiş. Harika bir lodos var.
Oh ya Rabbim. Seni bu halde görmek ne güzel.
Ne demek istedin sen şimdi Makbuş? Hı?
Ee, yani mutlu olduğuma sevinmiş kendisi.
Hmm.
Rahatladın mı şimdi?
Tabii ki hayır.
Umarım bir daha olmaz. Ah Şoker ah! Umarım kuşlar böcekler seni çıtır çıtır yerler. Tırtıl kafa ne olacak?
Ay ilahi kızım, ne tuhaf bir rüya görmüşsün.
Demek Nana uzaydan dünyamızı ele geçirmek için gelmiş. Hem de ajanmış öyle mi? <laughs>
Dalga geçmesenize ya.
Vallahi kızım, bizim oralarda bir laf vardır. Senin bir tarafın açık kalmış.
Ha ha ha, aman pek mi komik?
E, e hak ettin sen de bunu yani.
Aslında ben bir uzaylıyım.
Biz de onun yardımcılarıyız.
Of, yapmayın be.
<laughs> Ya bu kızın her tarafı uzaylı olsa ne olur baksana.
Öyle deme Hakan. Çok gizli güçlerim var benim.
Anne hadi ya.
Üf, tamam kızım.
Gel Özge.
Gözüm üzerinde olacak her zaman Nana. Seninle konuşurken yüzüme bak Nana.
Hay aksi yine ileri sardı. Ay ne yapacağım?
Sana söylüyorum. Baksana bana.
Hadi Simge, çocuğun uykusu geldi.
Tamam biliyorum. Duydun mu beni Nana? Ya.
Ah.
Hadi yatın artık, iyi geceler. Hadi Simge. Of, of.
Yani ikide bir de böyle yaşlanacaksan yandık kızım, yandık.
Oh ödüm koptu.
Benim de.
Bu Simge de bir hoş ya. Bir uzaylı yapmadığı kalmıştı kızı, onu da yaptı işte. Çocuklar uyudu mu?
Hı hı.
Ee, söyle bakalım dünyayı ne zaman ele geçiriyorsun?
Simge bunları nasıl uyduruyor gerçekten anlamıyorum.
Aslında ben de senin bu dünyadan olmadığını düşünüyorum, biliyor musun?
Sahi mi?
Bazen çok tuhaf davranıyorsun, yalan mı?
Bilmem.
Benim midem kazındı, sen de bir şeyler ister misin?
Hazırlayayım.
Dur dur. Senin mesain bitti artık. Sandviç ister misin?
Olur.
Hı? Yanında meyve suyu da ister misin?
Olur.
Tamam.
Aa, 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 ha, aa. Ne yapacağım şimdi? Yine yaşlı olacağım. Beni böyle görmemeli. Ah. Kesin benden şüphelenecek. Ya, ne yapacağım? Ah. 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 Ah.
Peynirli mi istersin? Yine ortadan yok oldu. Kendi canı isteyince hemen ortadan kayboluyor. Ama sonra ona iyi davranmayan ben oluyorum. Uzaylısın işte nana. Uzaylı nana ne olacak? Yine gitti yattı.